Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün takipçimiz Maraz Ali'nin hesabındayız arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Maraz Ali'nin hesabında top açılımı yapıyoruz. Dedi ki abi İdil benim için bitmiştir. Kendimi pese verdim. Şu saatten sonra dedi bana dedi Beckham'ımı veriyorsun dedi. Keyfime bakıyorum dedi. 12.000 marka yüklemiş Maraz Ali. 12 marka acaba ne kadar erken çıkarabileceğiz bunu? Kendi hesabımda çok şanssızdım. Böyle olduğunda genelde takipçilerim hesabında şanssız top açımına yaparım. Yanımızda Arda da var. Arda hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Arda'cığım, Adanalı dizisinden sevdiğin karakter neydi?
Maraz Ali.
O yüzden Maraz Ali geldi. Her şey senin için. Maraz Ali'nin hesabındayız beyler. Bakacağız, bir hesabı kontrol edelim. Mbappe, Haaland, Salah, Vinicius, Palmer, Ruben Neves, Alphonso Davies, Bergomi, Maldini üzerine hocam Beckham var. Kaledeki eleman kimdi? Unai Simon. Böyle bir kadro Unai Simon tercihi garip. Costa Curta'mız da var hocam. Dixon'ımız da var. Pirlo'muz da var. Gerrard'ımız da var. Eto'o var hocam. Üzerine Chiesa, Ronaldo, Son. Bütün bombacılar var. Maraz Ali'de para var mıdır Ardacığım?
Abi diziden sonra parayı bulmuş herhalde.
Bastığınız bütün paraları sen ve adamlarına yedireceğim.
Aynen öyle. Ya oto yıkama bu kadar kazandırmaz Maraz Ali. Farkındayız. Kara işlerim var. Yani bu sektörde de sen de varsın. Hocam Beckham'ın şu kartı var. Göbek olmasına rağmen yine de Maraz Ali. Hocam ne yapıyor? Beckham istiyor. Adam Beckham'da Beckham varsa yoksa Beckham diyor.
Alex Ferguson bile adama kafayı takmış.
Kadro canavar. Yani şu kadro hocam. Kaç para eder Ardacığım bu kadro?
Çok iyi kadrosu var. Vallahi bir 5, 6, 7, 8 eder ya. Ya da daha fazla.
Çok fazla. 15 lirası falan var mı? 20 lirası vardır belki.
$2 million.
Sözleşmeye geldik. Özel oyuncu listesine tıkladık arkadaşlar. Dani Olmo için baş... Şaka. Sakin olun. Ben sizi denedim. Hemen burada Dani Olmo 8 falan değil abi mevzumuz. Mevzumuz çok farklı.
Ekran gitti abi.
Geri gelir. Bazı şeyler bu hayatta gelip gitme üzerinedir Ardacığım. Tamam mı?
Anladım.
Direkt Maraz Ali'nin hesabında tek atıyorum. Beckham.
İki tane birden gelmesi yok mu?
Çok üzülürüm. Aha çıkmadı. Tamam olsun da be hocam. Ama içi yeşil yanıyor, çıkabilir. O kadar garip şeyler oluyor ki. Aha çıktı mı lan? Ha, Rice gelmiş. Ama şunu söyleyeyim ben size. Epic olmayıp da en özel kart hem de iki tane gelmiş. Yani Maraz Ali'nin hesabında hocam şanslı gidiyoruz. Arda senin için açıyorum.
Efendim bas abi.
Arda için hocam.
Gel, geldi iki tane geldi.
Gönder. Aha geldi mi lan acaba?
Yok abi gelmedi.
Hocam şöyle geldik. Gelmiş olabilir, gelmiş olabilir, gelmiş olabilir.
Lan geldi.
Abi ikinci toptan Beckham mıdır ya? Ya kendimle ben neler harcadım da gelen topa bakar mısın Maraz Ali'nin?
Yeter bence abi, daha açmaya gerek yok.
Abi olaya bakar mısın ya? Beckham'ı çıkardık ya la. Maraz Ali bu nasıl bir şanstır kardeşim?
Abi ben Cay'la gelmiş bak abi, görüyor musun?
Klein mi? Maraz Ali Beckham, sadece Beckham mı istiyordun? Diğerlerini istiyor muydun? Yaz çete Maraz Ali. Ulan be millet de ne kadar iki topa çıkarıyoruz. Kendimize bakar mısın ya bir de? Şu yaşadığımız hayat mı be Arda?
Bence de abi.
Aga be Arda şimdi 100 markalıp yatacak, çıkaramayacak ya.
Tamam, diğerleri kalsın dedi. Çok basit çıkardık. Çok canım sıkıldı Arda. O zaman bunu fulluyoruz. Marazali'nin hesabında kadro kuruyoruz, tamam mı?
Tamamdır abi.
Kaliteli bir kadro kuruyoruz. Sana güveniyorum hocam.
Oyuncusu.
Oyuncu mu silek?
He, oyuncusu.
Takipçime kışkırtma?
Evet evet evet.
Aa!
Yapabiliriz.
Hocam takipçime kışkırtma çeksek. Marazali kışkırtma sever misin?
Para benim olacak.
Oğlum düşünsene Haaland sildiğimizi.
Abi yapalım.
Ayıp yazanlar var. Bence.
Ayıp yatakta olur beyler ya.
Aa, aynen aynen. Allah. Lan var ya sen çok fena bir çocuksun ya.
Tamam ki.
Hocam bu iş göze çarpan pot ikinci katta Blue Lock bu ne? Gerçekten buna hepsi uğraşıyor musun sen ya?
Abi sil hepsini, bir şey olmaz.
Sil. Blue Lock ne kardeşim, sil. Bana yapılmasını sevmem demiş. Buraya R, K V A A M.
Baba Pro. Bu kadroyu oynat.
Ne oldu, ne oldu? Geçer A mı? Şey pardon, A M mi? Dur, R, K ve A M. <laughs> Tamam tamam. Tamam. Tamam, böyle güzel oldu. Dostane bir kadro kuruyoruz Arda'cığım.
Tamam abi.
Arda'cığım Santfor'da bak şimdi şöyle sırala. Position, tamam mı? Santfor en iyi iki Santfor kimdir kardeşim senin?
Abi şimdi Rummenigge'yi alıyorsun oyuna.
Rummenigge'yi alıyoruz. Koydum.
Mbappe'yi yedeğe al.
Mbappe'yi yedeğe mi alayım?
Şu şey De Bruyne'i falan çıkar abi.
Oğlum Mbappe'yi alıyorum. Şu De Bruyne'i çıkarıyor muyuz? Boşluk kollayan ama bu.
Hı.
Kroos'u çıkar ya. Ya Kroos ne alaka?
Abi çıkar.
Eto mudur, Haaland mıdır?
Bu arada Haaland'dır ilk yarı.
Tamam. OS'de ilk OS'miz. Oğlum geçen 106 Bellingham çıkarmadın mı lan? Bir saniye.
Bellingham yok mu kral?
Bakacağım şu an.
Bu hesapta da yok yok ya.
Bellingham'ı çıkarmamış lan, şaka maka Marazali'ye bak.
Abi tabi para insanlar.
Ama bak şimdi ben sana erkeksi bir oyuncu koyayım, tamam mı? Burada kim var?
De Bruyne yerine, De Bruyne yerine.
Gerrard'a gerek yok. Bekle. Bir de erkek alayım sana.
Dost var mı abi bunda, baksana be.
Bir saniye, dosta gerek yok. Bizim dostumuz düşman. Abi Cruyff var ya. Abi Cruyff oynatmayan da gitsin kumda oynasın kardeşim ya.
Oynatmayan da ne bileyim.
Ya Griezmann var. İlk yarı Cruyff, ikinci yarı Griezmann, anladın mı? Ama Marazali'de biraz ben bir şeyler seziyorum, farkında mısın?
Abi bir şeye gelsene dostlara.
Dur lan, kanatlara geliyoruz.
Ha, kanat. Sol kanada Chiesa var mı? Alsana onu.
Sol açıkta Nico varmış.
Yok yok, Chiesa'yı al.
Sen beni çok aşağı indiriyorsun ya. Heh.
Hayır abi, yedekte zaten adam.
Ulan baştan söylesene, bana aratıyor. Sağ tarafa yeni aldığımız Beckham'ı alalım bence.
Al abi al al.
Şöyle geldik hocam. Ya Dixon ne? Yani defansifin de şeyinin gerisinin gerisi var ya. Ruben Neves mantıklı mıdır Arda'cığım?
Yok abi gel. Rodri'yi alıyorsun şimdi.
Kim oynar?
Rodri'yi alıyorsun ortaya.
Bunu mu alıyorum?
Aynen öyle.
Senin ben futbol bilgine. Teşekkür ederim. <laughs> Aldım.
Ne?
Abi saçma.
Mükemmel oyun.
Ruben Neves daha iyi değil mi kardeşim?
Defanslara geliyoruz şimdi.
Yedekli Costa Curta var. Kullanmak ister misin?
Olabilir evet.
Ama
Bizim abi bir şey olmaz. Sen beni dinle.
ama peki.
Ne geyli?
Sağ bek.
Aşağı in.
Ne böyle? Sağ bek.
Sağ bek. Wan-Bissaka abi fulle koy.
Dixon Kunde var. Wan-Bissaka mı? 97'lik kartı mı bu ama 102'lik kartı mı?
Wan-Bissaka'yı fulle gel. 97'lik kart abi ama iş yapıyor.
Ya oğlum Bergomi de var.
Oynatırız.
Dixon daha çok iş yapıyor. Ya sen futbol anlamıyorsun ya.
Ya tamam koy. Tamam ben anlamam.
Dixon gel kardeşim. Tamam, stoper tandemine geldik.
Rüdiger varsa direkt koy.
Fakir. Bu segmentte Rüdiger aranmıyor. Bu segmentte Rüdiger yok. Oğlum iki tane niye Beckenbauer var lan bunun?
Abi niye öyle? Birisi yeni çıkmış, birisi de eski herhalde.
Mantıklı. Hocam kaleye.
Normal.
Yani net bu tür şeyleri kaçırma Maraz Ali'cim. Yani Rıfkı'nın peşinden koşmaktan oyuna odaklanamıyoruz.
Yani güzel kadro ama hakkını yiyorsun yani kadronun.
Ronaldo varmış. Şöyle aldık. Eto. Abi bu kadroyu oynatıyorsak ben Ronaldo'yu buraya oynatırım. Kafaları vurur.
Olabilir.
Mantıklı. Yani kafayı Ronaldo babam vuracak burada, tamam mı? Ondan sonra ikinci yarı Rume Eto oynar. Salah oynar. Griezmann oynar. Sol kanatta kim oynayacak? Sol kanatta yedeği yok bu hesabı. Vinicius var. Aa, Son var. Gerçi Alphonso Davies de sol kanat oynayabiliyor.
Abi sol kanatta da ben oynayayım yani. On...
Kendi kendini oyuna aldı.
Abi bu kadro farklı bir seviye ya. Bu Süper Lig kadrosunu merak ettim bu çocuğun. Bakalım. Hocam Cengiz, Icardi, Kerem. Bu kimmiş lan? Hayretdinovic varmış. Berat var. Sacha Boey ne alaka ya? Şunu alacak kadar hocam Kazımcan Karataş bu arada gitti.
Abi,
Teşekkürler. Bu gitti, bu gitti, bu gitti. Bu kadro çok ölü bir kadro.
abi sil.
Biliyorum. Baba Mertens al koy.
Sil.
Objektif bir kadro kuruyoruz, tamam mı seninle beraber? Ondan sonra başka <laughs> bayağı şu an objektif bir Türkiye'nin en iyi karmasını kurdum.
Aynen öyle bence de yani.
Ben ikna oldum. Abi 10 numara kadro oldu.
Bence de.
Yani
Abi bence takımın ismini değiştirmemiz zamanı geldi.
oğlum yok. Diğer kadro o kadar güzel ayarlamış ki bir hesabına bakacağım. Az kadro, Arşfra, Efsanevi, Rek, onu biz yaptık. İkinci kadrosunu merak ettim.
Bu ne oğlum? Yedek kadroda mı çıkartıyor bu?
Vay anasını. Yedek kadroya bak adamı. Oynatmadığı oyuncuları görüyor musun?
Hı hı.
Milletin az kadrosunda yok bunlar. Mara ne bu Cemre için mi öyle bir şey yazdı?
Ya 3 yer 5 atar inşallah.
Aga be! Manitası için kadro yapmış.
Saygım arttı bu arada.
Ha Cemre bundan oynuyor. Aga be. Lan Marazali İdil ne oldu lan? Aga be. Hocam bunlar bir şey. Ha, Galatasaray yazıyor Allah'tan.
Ben de yap.
Aga be, gördün mü? Oğlum Pio Türklerden hepsi de güçlendiriciydi bunların bu arada. Gayet güzel. İdil öldü, Cemre doğdu ha. Ulan manitayı yakaladım lan pesten. <laughs> Bu kimin içinmiş? Ha Galatasaray ZK, teşekkürler.
Şey abi diğer iki de şey İdil içinde. Şu için.
Evet. <laughs> Demek ki bu çocuğun şeyi var. Böyle yeni kartlar falan gerçekten uğraşıyor ya bu çocuk. Ulan bu oyuna bu kadar emek veriyorlar vay be.
Kral.
Arda da o oyuncu mu lan o amına 104 diyor giriyor.
Ben de Remzi abim için diyor.
Vallahi lan. Güzel oldu hesap incelemesi. Sağlam. Mantıklı.
Ben de şey yapacağım abi, Remzi abim için de.
<laughs> <laughs> Remzi abim için de. Peki. Elimize konusu sağlık. Top açılımımızı yaptık. Oyuncuyu fullledik. Başka bir şey istemedi. Sıfırdan kendi kafamıza göre kadro kurduk. Hesap incelemesi yaptık. Daha ne yapalım? Videoyu beğenseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Maraz Ali'ye selam olsun. Takipte kalın. Hoşçakalın.